Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz basit yöntemlerle nasıl bir kümes yaptık ya da nasıl bir tavuğu kuluçkaya yatırdık onu size göstereceğim. Ee, aslında çok da emek istemeyen fakat biraz e, keyif verici şeyler bunlar. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Biz mesela kümesimizi basit böyle bulduğumuz tahta parçalarından, sağda solda bulduğumuz şeylerden, e, böyle şeylerle bir kümes yaptık. Tavuğumuzun e, aldıktan sonra iki tane tavuk aldık. İki tane tavuk aldıktan bir ay sonra bir tanesi kuluçkaya yattı böyle. Kuluçka yatınca bize kuluçka, tabi bize çok da profesyonel değiliz. Bir tane kedi yuvası bulmuştuk. Kedi yuvasının içine talaş doldurduk. Ee, ona yakın yumurta koyduk içine ve şu an tavuğumuz gördüğünüz gibi kuluçkada. Biz bunları keyif, keyif amaçlı oğlumla birlikte yapmıştık. Fakat tavuğumuz <clears throat> bir ay sonunda kuluçka yattı, yumurtalardan kalkmadığını fark edince biz de altına yumurta koyduk. E, muhtemelen bir on gün sonra civcivler çıkacak. Biz kümesimizi böyle güzel doğal bir şekilde doğal tahtalarla <clears throat> böyle havadar bir şekilde böyle camlı iki bölmeli e, bir yer yaptık. Burada basit bir şekilde yem kabı, su, su yeri ayrı. Her tarafında böyle aydınlatma camları, havalandırma yerleri iki tane ayrı. Böyle hava alsın hem de hayvanlar fazla da üşümesin diye. Tabii bizim bu tavuğumuz kuluçkaya yatınca biz diğer bir tavuğumuz daha var. Onun yumurta yapması için böyle normal sebze sepetlerinden bir folluk yaptık. Böyle basit bir şekilde. Böyle talaş, ot falan koyduk. Yine yumurtlamaya başladı buraya diğer tavuğumuz. Çok keyif verici. Herkesin böyle bir şey yapmasını tavsiye ederim. Dediğim gibi böyle bir kedi yuvası bulmuştuk. Şimdi talaş doldurup kuluçkaya yatırdık. Bizim diğer tavukla horozumuz da burada. Onlar da geziyor. Meraklı meraklı içeri girmeye çalışıyorlar. Çok da sevdiğimiz hayvanlar. Böyle yem kabı, bir metalden bir de su kabı yaptık. Böyle yerlere çakıl, kaldırım taşları falan döşedik. Çok güzel oldu. Bu da bizim kuluçkada yatan tavuk için suyumuz. Bu da bize tabii meraklı meraklı bakıyor. Şimdi rahatsızlık, fazla rahatsızlık da vermek istemiyorum. Böyle bir şekilde denedik bakalım. Yaklaşık bir hafta sonra civcivlerimiz çıkacak. Böyle burada da diğer tavuğumuzun yumurtaları. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Çok keyifli bir şey. Çok basit yöntemlerle böyle kümes yapılabilir. Gerçekten hayvanlar çok keyif veriyor insana. Hem arada bir taze yumurta yiyoruz. <clears throat>
Baba! Tavuklar arkadan böyle geldi.
Arkadaşlar dediğim gibi
Horoz birdenbire koştu.
böyle gerçekten çok keyif verici bir şey. Biz de dört gözle civcivlerin çıkmasını bekliyoruz. Bakalım bizim anne tavuk kaç tane civciv çıkacak ve yumurtadan kaç tane civciv çıkacak. Bundan sonraki videoda da onu da çekeceğim. Herkesin bir şekilde bir hayvanla uğraşması güzel şey. Tavsiye ederim, çok keyif verici. Boş günlerimizde, boş zamanlarımızda hep böyle gidip tavuklarımızı kontrol edip yem veriyoruz. En çok da e, tabii bir şehirde yaşadığımızdan e, buğday tarzı şeyler fazla veremiyoruz. E, evde çıkan ekmekler, yemekler, e, her şeyi yiyorlar. Ne bulsalar yiyorlar. E, bizim alanımız biraz müsait. Ot veriyorum mesela, e, biçtiğimiz çimlerin getirip atıp veriyorum. E, hayvanlar yeşilliğe bayılır zaten. Toprakta oynamayı, eşmeyi seviyorlar. Kendileri de doğada biraz beslenebiliyorlar. Yani bizim tavuklarımız geziyor. Hem geziyorlar hem de böyle. Bakalım civcivlere nasıl bakacağız. Ee, bu civcivlere nasıl bakılır, ne verilir, ona pek de bir şeyimiz yok. Ee, yeteneğimiz yok çünkü ilk defa böyle bir hayvan besliyoruz. Civcivler nasıl beslenir, tavuklar nasıl beslenir, böyle onunla ilgili yorumlar da yapabilirsiniz bize. Bu da bizim horozumuz, tabii dışarıda ne merakla bakıyorsa gerçekten çok da güzel bir horozumuz var. Daha bunlar, bu horoz bir yaşında. Ee, tavuklardan muhtemelen o kadar çok da fazla büyük değil. Kümesimiz e, yedi seksen tavuk alabilecek kadar büyük. Biraz horozumuz da biraz uysal, insanlardan kaçmıyor. Biraz da gerçekten dediğim gibi kendimiz böyle basit yem verme şeyleri, su koyma kapları yaptık. Gayet de başarılı. Böyle dışarıda rahat gezebiliyorlar. Ot, ot yemeyi çok seviyorlar. Tabii biraz horoz bayağı bir meraklı. Kümesimizin büyüklüğü bu kadar. E, muhtemelen yaklaşık bir on tane tavuk falan alır ama e, çok da içeride havasız bırakmak istemiyoruz. Gerçi yeterli havalandırma var. E, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize izleyerek destek olursanız çok sevinirim. Kanalımıza da abone olursanız bize ayrıca destek olmuş olursunuz. Herkese çok teşekkür ederim.